Bakın, filmlerde yönetmen değişikliği olması çok sıradan bir olaydır. Hatta o kadar olağan bir harekettir ki yapımcılar bazen film çekimleri bitmeden yönetmen değişikliğine bile gidebilir. Kısacası Doctor Strange 2 filminin yönetmeninin değişmesi aslında çok da önemli bir olay değil. Benim için asıl önemli olan neden değişti. Doctor Strange 2'nin bir korku filmi olacağını zaten uzun zamandır biliyorduk. Filmin tarzı değişeceği için yönetmenin de değişmesi son derece makul gibi duruyor ancak ilk Doctor Strange filminin yönetmeni Scott Derrickson hali hazırda birçok korku filmi çekmiş bir yönetmen. Doctor Strange'i ilk kez beyaz perdeye de o taşıdı. Yani karaktere biraz daha hakim. Çünkü doğrudan kendisi oluşturdu karakteri. Dolayısıyla Scott Derrickson devam filmi içinde biçilmiş kaftandı. Buna rağmen Marvel'ın yönetmen değişikliğine gidileceği öğrenilince piyasada kısa sürede haber değeri taşıyan bir olaya dönüştü. Derken Hollywood Reporter çok kısa bir süre içinde olayın detaylarını anlatan bir haber yayımladı. Haberin özeti şu şekilde. Scott Derrickson gerçek bir korku filmi çekmek istiyor. Dolayısıyla filmin 13 değil 18 yaş sınırı alacağını belirtiyor. Marvel'ın başı Kevin Feige ise olur 18 olsun diyor. Hemen ardından Disney Kevin Feige'nin kulağını çekerek Marvel artık bizim, yani sen bize çalışıyorsun, bunu unutma diyor. Ardından da film 18 yaş sınırı alamaz, 13 alabilir en fazla deniyor. Kevin Feige ise yönetmene emir büyük yerden diyerek filmi 13 yaş sınırına uygun şekilde hazırlamasını, yani şiddet içeren sahneleri azaltmasını istiyor. Scott Derrickson ise ben kafamdaki filmi çekemeyeceksem hiç çekmem diyerek projeden ayrıldığını bildiriyor. Tam burada ufak bir bilgi vermek istiyorum. Yönetmenlerle stüdyolar arasında bu tarz pazarlıklar her daim olur. Sırf bu konuyu anlattığımız bir videomuz bile var. Dilersen sağ üstteki kartı tıklayarak o videoya da ulaşabilirsin. Ayrıca sol alttaki abone butonuna basarak bize destek olabilirsin. Neyse, konuya dönelim. İşin bu andan sonrası daha da ilginç. Çünkü Scott Derrickson'ın projeden ayrılmasıyla birlikte anlaştıkları yeni isim Sam Raimi. Sam Raimi ağırlıklı olarak korku filmleri çeken bir yönetmen. Ancak işin ilginç yanı bu değil. Asıl ilginç yanı Sam Raimi'nin filmlerinin Scott Derrickson'a göre çok daha sert ve çok daha vahşet içeren filmler olması. Yani Marvel ilk filmin yönetmeniyle fazla vahşet istediği için yolları ayırmış, onun yerine daha da kana susamış birini almış. Gelelim bir diğer konuya. O da Disney. Disney biz bir aile şirketiyiz, bizim filmlerimiz aileler için gibi saçma sapan bir reklam politikası yürüttüğü için şirket tarihi boyunca hiçbir zaman 13 yaş sınırını aşmadı. Bu durum belki Doctor Strange filminde idare edebilir olsa da Fox'u satın almasıyla birlikte yayın hakları Disney'in eline geçen Deadpool filmi için de aynı durum söz konusu olursa iş gerçekten de can sıkıcı bir noktaya gider.
Bence Disney'in bu saçma sapan prensibinden kurtulması için bu durumdan rahatsız olan her izleyicinin sesini çıkarması gerekiyor. Ne bileyim, virüsten sonra organize olup bir hashtag falan mı açsak, ne yapsak? Neyse, şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Ha bir de lütfen bizi arkadaşlarınıza önerin. Önerin ki biz de bir an önce büyük bir kanal olabilelim.